Arkadaşlar, şu an çok mutluyum. Çünkü çok güzel bir şey aldım. Ben bir Blink'im arkadaşlar ve en çok istediğim şeylerden birini aldım Blink'le ilgili. Hemen size gösteriyorum. Bununla uzanıyoruz. İşte arkadaşlar, burada Black in your area, Rose, Black in Jennie, Jisoo, Lisa ve Korece bir şey anlamadım. Burada böyle zinciri var. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar, bunun şeyini. Çünkü bu çok kötü. Burada böyle Muyoso diye bir şey yazıyor. Burada da Blackpink yazıyor. Arkadaşlar, çok güzel. Kafayı yiyeceğim. İnşallah yeni alanlar, yeni şeyler alanlar iyi günlerde kullanır. Amin. Arkadaşlar, ben bununla her yere gideceğim. Kur'an'a gideceğim, yüzmeye gideceğim. Hepsine gideceğim. Neyse arkadaşlar. Şu anlık yorgunum. Video çekmeyeceğim. Kanalımız 10, 10, 7, 8 ya da 9 arasında abone olduğunuz zaman videolar gelmeye devam edecek. Hoşçakalın. Bay bay.